Merhaba arkadaşlar, kimya biliminde simyadan kimyaya geçiş kavramlarından bahsetmiştik. Şimdi bunlarla ilgili soru çözümü yapacağız birazcık. Evet, birinci sorumuza bir bakalım. Ne demişiz? Hangileri simyacıların çalışmalarındaki en önemli amaçlardandır diye sormuşuz. Bakalım evet simyacılarımıza. Değersiz metallerden altın elde etme. Evet, en büyük hayallerinden bir tanesi. Sonsuz yaşama ulaşmak için ölümsüzlük iksirini bulmak. Evet, ikincisini de kabul ederiz. Yiyecekleri bozulmadan uzun süre saklamak. Bu en önemli çalışmalarından birisiydi. Bu temel ihtiyaçlarından birisiydi insanoğlunun. O yüzden bunu alamıyoruz. 1 ve 2'dir cevabımız. İkinci sorumuz. Hangileri simyacılar döneminde keşfedilmiştir diye sormuşuz. Bakalım. 1. Bakır. Evet. 2. Cıva. Bunu da alabiliriz. Yani metalleri bulmuşlardı arkadaşlar. Onlardan hatta işleyip ne yapmışlardı? Altın, gümüş, cıva, kurşun, bakır, kalay ve demiri işte alaşım haline getirip kendilerine savunma araçları veya süs eşyaları yapmışlardı. O yüzden bakır ve cıvayı alıyoruz. Peki iplik var mı? Böyle bir şeyden hiç bahsetmedik. Yine bronz eşyası yapımında böyle bir şeyden yine hiç bahsetmedik. O yüzden 1 ve 2 simyacılar döneminde keşfedilmiştir deriz. Geldik üçüncü sorumuza. Soru birazcık uzun, evet. Hangileri simyacıların eski dönemde kullandığı ve günümüzde de laboratuvarlarda kullanılan yöntemlerdendir? Yani demiştik ki simyacıların kullandığı yöntemler de hala günümüzde de kullanılıyor. Bayağı bir yöntem vermiştik. Onlardan hangileriymiş bir bakalım. Kavurma var mıydı? Evet, hala kullanılıyor. Damıtma vardı simyacılarda ve hala kullanılıyor laboratuvarlarda. Kristallendirme aynı şekilde özütleme de kullanılıyor arkadaşlar. Dördü birden hala laboratuvarlarda ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor. Bir diğer sorumuz. Eski çağ insanları hangilerini yapmıştır diye sormuşuz. Bakalım, metaller işleme var mıydı? Evet, birinciyi alabiliyoruz. Besinleri kurutma, evet, kükürt tozuyla veya işte kükürt buharıyla ne yapıyorlardı? Kurutuyorlardı. Bitkilerden boya yapımı, evet, şaptan, işte göz taşından ne yapıyorlardı? Boya yapıyorlardı, giysileri boyayabiliyorlardı. Bitkilerden ilaç, evet, ısırgan otumuz, nane gibi bitkilerden de tedavileri yapmak için ne yapıyorlardı? İlaç yapıyorlardı. Geldik bir diğer sorumuza.
Simyanın bilim olmayışının nedenlerindendir diye sormuşuz. Bakalım bir. Teorik temelleri yoktu. Evet, hatırladık mı? Kimya ile simya arasındaki farklardan. Evet, teorik bir temele dayanmıyordu simya. O yüzden bir bilim dalı değildir demiştik. 2. Sınama ve yanılmaydı. Hatta deneme demiştik buna. Sınama yanılma yoluna dayanıyordu. Rastgele ortaya çıkmıştı. Çalışmaları gizli yapılıyordu. Sistematik bir bilgi birikimi de neydi? Yoktur demiştik. O yüzden 3 neden de simyanın bilim olmayışının nedenidir diye bilinecek. Altıncı sorumuz, hangileri simyacıları yoğun olarak kullandığı maddelerdendir diye sormuşuz. Bakalım, bakır bahsetmiştik bu elementten. Peki sabun var. Çakmak taşı, yazmadıklarımız arasında mı çakmak taşı da var arkadaşlar. Peki petrol var mı o dönemde? Tabii ki yoktur diyebileceğiz. Geldik 7. sorumuza. Hangi yöntemler simyacılar tarafından kullanılmıştır diye soruyoruz. Evet, bakalım yöntemlerimize. Öğütme var mıydı? Evet. Hatırladık. Karıştırma. Bu da vardı. Suda çözme. Evet. Peki diyaliz? Böyle bir şeyden ne yaptık arkadaşlar? Hiç bahsetmedik. Diyaliz zaten o dönemlerde yoktu. Peki geldik 8. sorumuza. Hangileri simyacılara aittir diye sormuşuz. Bakalım O2 ile yanma tepkimesi. O2 ile yanma tepkimesi simyacıya ait midir? O zamanlarda böyle bir şey yok. Onlar daha çok işte zengin olmak veya ölümsüz olmak gibi hayaller peşinde veya felsefe taşı mı diyeceğiz. O zaman felsefe taşını da işaretleyelim. Hastalıkların teşhisi, evet. Peki atomların taneciklerinin bulunması yine ilgi alanlarından nedir? Değildir deriz. Geldik bir diğer sorumuza. Hangileri simyacıların çalışmalarındandır diye sormuşuz. Bakalım. Deneysel yöntemlerle çalışmalar yapmak. Evet, deneysel yöntem var mıydı? Yoksa deneme yanılma ya da deneme sınama demiştik. Deney nerede vardı? Kimyada vardı. Biri alamayız. Peki deneme yanılma ile yeni maddeler keşfetmek. Evet, ikiye alabiliriz. Deney değil, deneme demişiz. Peki elementlerden birleşikleri oluşturmak tabii ki simyacılara ait değildir. Kimya kısmına geçiş yapar. Peki 10. sorumuz, yargılardan hangileri doğrudur diye sormuşuz. Bakalım, hatırlıyoruz mu? Malahit neydi? Göz çevresini süslemek miydi? O zaman boyar maddeydi. Bir aldık. Peki şapımız neydi?
Yine bir boyar maddeydi. 2'yi de alabiliriz. Peki 3, kükürt tozu meyveleri ağartılması yani kurutulması anlamında. O zaman 3'ü de nedir? Doğru kullanılmıştır deriz. Geldik 11. sorumuza ve bayağı bir uzun soru. Önce soru kısmıyla bir başlayalım. Neyi sormuşuz? İnsanoğlunun ihtiyaçlarını gidermek için yaptığı çalışmalardır diye sormuşuz. Bakalım birle başlayalım. Evet, toprak ve kilden çanak çömlek yapmışlar mıydı? İhtiyaçlarını gidermek için hatta ateşle beraber başlıyordu bu olay, hatırladık mı? O zaman 1 oluyor. Peki soda gibi maddelerin su çekici özelliği kullanılarak mumyalama yapma. Evet, mumyalama soda ile yapılıyor. Sodada su çekme özelliği olduğu için. 2 de nedir? Doğrudur, ihtiyaçtır. Yani ihtiyaç gidermedir. 3. Cam ve alaşımlardan damıtma aletleri yapma. Evet, damıtma da bu konuya giriyor. Peki 4. Bitki kabuk ve yapraklarından boyar maddeleri elde etmek. Evet, bitkileri de bu amaçla kullanılıyordu. Ceviz yaprağını işte veya kökünü kullanabiliyorlardı boyar madde için. Hepsi ihtiyaçlarını gidermek için yaptığı çalışmalardandır deriz arkadaşlar.